Işıklar söner, gölgeler büyür. Kendinizi bu şehrin kurtarıcıları mı sanıyorsunuz? Korkunun size neler yaptırdığına bir bakın. Uçsuz bucaksız surlar, göğe yükselen kuleler. Oysa karanlık en küçük çatlağa bile sızar. Tıpkı kalplerinizdeki karanlık güç arayışına fısıldadığım gibi. Aynada sadece kendinizi görüyorsunuz. Oysa aynanın ardından sizi izleyen gözleri hiç fark etmiyorsunuz. Şimdi son oyununuzu oynayıp karanlıkla tanışmak için gün saymaya başlayın. Tabii hayatta kalırsanız. İstanbul Kalesi on yedi Aralık'ta Karya'da. Sakın kaçırma.